Bir hukuk devletinde cezalar ölçülü olmalıdır. Hakkaniyetli olmalıdır. Vatandaşı yaşatmak için devlet vardır. Devlet vatandaşına zulmetmek için, vatandaşı sömürmek için yoktur arkadaşlar. Böyle bir uygulama asla olmamalıdır. Bu teklif cezaları gelir kalemine dönüştürmekten başka bir şey değildir. Peki şimdi radar cezası kesiyorsunuz. Bunları da fahiş fiyatta artırmışsınız. Eskiden bunlar oranlaydı. Şimdi 6 kilometre geçerse şu kadar, 10 kilometre geçerse bu kadar. Ehliyete el koyuyorsunuz. Peki şimdi birçok yerde radar fotoğrafla çekiyor. Trafik durdurmuyor. Peki bu ehliyete nasıl el koyuyorsunuz? Peki polisle vatandaşı karşı karşıya burada da getireceksiniz. Trafik güvenliği radar tuzağıyla değil, eğitimle, denetimle, yol kalitesiyle, şehir planlamasıyla olur. Ama siz bu düzenlemeyle vatandaşın sadece ve sadece devletin kasasını doldurmak için bir araç haline getirmiş durumdasınız. Vatandaş lastiğini değiştiremiyor, sigorta yaptıramıyor. Zaten muayene ücretlerini söylemeye gerek yok. TÜVTÜRK vatandaşı soyuyor. Ceza olmalı. Caydırıcılık da olmalı. Ama bunun orantılı olmalı. Bu ölçülülük, hakkaniyet ilkesiyle doğru orantılı olmalı. Trafik güvenliği için tabii ki ceza gerekli. Ama bu cezalar vatandaşı sömüren, vatandaşa can güvenliğini koruyan değil, vatandaşın trafik bilincini artıran değil, denetimi güçlendiren değil, vatandaşı soyan bir kanundur.